Arkadaşlar selam. Birazdan izleyeceğiniz video YouTube tarafından kaldırılmıştı. Ben de bu videodaki ihlal edildiği söylenen kesitleri keserek tekrardan yüklemek istedim. Çünkü konumuzun gerçekten ciddi olduğunu düşünüyorum. Konumuz burada şiddet ve kimse şiddet hakkında düzgün bir şekilde konuşmamış. Ben böyle bir fark yaratmak istemiştim fakat YouTube buna maalesef ki izin vermemişti. Almış olduğum bu ihlal ve sarı dolarlar sonucunda tabii ki algoritmam bayağı bir çökmüş oldu. Videolarımı şu anda sadece kanalıma abone olanlar görebiliyor maalesef. Bu yüzden sizlerden tek ricam, eğer ki videoyu beğenirseniz, bakın atmak için atmayın. Fakat videoyu beğenirseniz like atarak bunu göstermenizi istiyorum. Bu arada bugün bir video daha yükledim. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Linkini açıklama kısmına koydum. O da gerçekten ciddi bir olay. Hadi hepinize iyi seyirler. Bugün sizlerle birazcık şiddet hakkında konuşmak istedim. Çünkü Türkiye'de artık birçok insan bazı noktalarda en azından şiddeti savunuyor. Mesela öğretmenlerin öğrencilere şiddet uygulaması, antrenörlerin sporculara şiddet uygulaması, ebeveynlerin çocuklara şiddet uygulanması. Bu gerçekten Türkiye'de bayağı bir savunulan bir şey haline geldi. Ben de sizlerle bunun hakkında konuşmak istiyorum fakat baştan söyleyeyim. Şu anda izlemiş olduğunuz kanal bir eleştiri kanalı olduğu için benim fikirlerim her zaman doğru olacak veya sizinle aynı olacak diye bir şey yok. Bu konu her zaman tartışmaya açıktır. Benim düşüncelerim farklı olabilir, sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Yorumlarda buluşabiliriz. Tabii ki kaba bir dil olmadan. Şimdi insanlar şiddet konusunda üç farklı fikre sahip olabilir. bir. Şiddetin her türlüsüne karşı olabilirsin. iki. Bazı durumlarda şiddet uygulamayı doğru bulabilirsin. üç. Şiddet bağımlısı olursun. Her yerde, her konuda bir şekilde şiddete başvurursun. Yani şöyle söyleyeyim, eğer ki biri bana şiddet uygulamaya kalkarsa ben de tabii ki karşılık veririm. Karşılık verme haricinde şiddete her türlü karşıyım. Şiddeti savunan insanlara nazaran ben şiddetin aslında kolaya kaçmak olduğunu düşünüyorum. Mesela bir öğrenciyi eğitmek istiyorsundur. Gerçekten onun üzerinde bir otorite kurmak istiyorsundur. Öğrencilerinin disiplinli olmasını istiyorsundur. Bunun için şiddete başvurabilirsin. Bunu yapan birçok öğretmen var ki bana da yapıyorlardı ortaokulda. Akıllanıyor muydum? Evet, akıllanıyordum fakat aynı zamanda o öğretmenden de korkuyordum. Yani baktığınız zaman şiddet aslında bazı durumlarda işe yarıyormuş gibi gözüküyor. Ama sadece gözüküyor yani, çünkü bu durumları farklı şeylerle de çözebilirsin. Mesela o çocuğu dövmek yerine bir ödül koyabilirsin. Atıyorum mesela ödevini yaparsan sana çikolata vereceğim gibi. Bunlar çok daha tatlı olabilir diye düşünüyorum ben. Hayatta her şeyin iki türlüsü vardır. Bir, disiplini sözleriyle ve duruşuyla sağlayan. İki, şiddete başvuran insanlar. Mesela şimdi sizlere bir örnek koyayım, derdimi anlayacaksınız. Az önce izlediğiniz görüntüler şu anda Türkiye'de bayağı bir konuşuluyor. Büyük ihtimalle buradaki adam da zaten işinden olacak. Çünkü bayağı bir tepki aldılar sosyal medyada. Ve biliyorsunuz ki bir insan sosyal medyada tepki aldığı zaman genellikle işine son verirler. Çok da fazla üzerine durmazlar yani. Kendi açımdan yorumlayacak olursam eğer, bu adamın yaptığı kesinlikle yanlış. Birçok insan bu adamı savunmuş işte. Bu adam disiplinli, eğer ki böyle yapmasa bu çocuk kazanamayacaktı bilmem ne. Ki ortada kazanılmış olan bir müsabaka da yok. Bayağı bir yorum yazanlar olmuş bu konuda. Ki devamında zaten tokat yiyen kız da şöyle bir açıklama yapmış.
Maçtan çıkmıştım, şok, şok etkisindeydim. Hocamın bana bir tokat atmasını söyledim. Maçın tamamını izleseler nasıl bir olay olduğunu anlayacaklar. Antrenörüme tokat atmasını isteyen bendim. Ki zaten tokatı bana atmasaydı ben şok içerisinde kalacaktım.
Maçı kaza kaybettim, stresliydim. Antrenörüme hocam bana bir tokat atmazsanız kendime gelemem dedi. Olayda hiçbir şiddet yok zaten ki zaten Orhan Hocam hiçbir zaman hiçbir öğrencisine şiddet göstermez. Videoda görüldüğü gibi değil, hiçbir şey görüldüğü gibi değil.
Bunun zoraki yapıldığını söyleyenler var fakat ben burasına hiç girmeyeceğim. Çünkü elimde bir kanıt olmadığı için iftiraya girer. Buradan anlıyoruz ki bazı insanlar gerçekten de şiddete çok fazla alışmış ve artık bunu normal karşılıyorlar, olmazsa olmazıymış gibi görüyorlar. Fakat ben gerçekten böyle görmüyorum. Şiddete başvurmak bana göre her zaman kolaya kaçmak demektir. Şimdi birazdan sizlere benzer bir videonun erkekli versiyonunu izleteceğim. Ama bu sefer olay çok daha farklı, hatta siz de şaşıracaksınız. Şimdi buradaki olay şu. Tokat yiyen çocuklar ilk yarıyı üç bir kaybediyorlarmış. Sonrasında buradaki abimiz sözde kendilerine bir disiplin uygulamış ve maçı ikinci yarıda beş üç çevirmişler. Şiddet burada işe yaramış mı diye soracak olursanız evet işe yaramış. Ama başvurulması gereken bir yöntem miydi diye soracak olursanız bana göre hayır. Çünkü dediğim gibi bir insana karşı otoriteyi sağlamak, disiplinli olmasını sağlamak için illa ona şiddet uygulamaya gerek yok. Çünkü şiddet uyguladığınız insanlar sizin isteklerinizi sizden korktukları için gerçekleştirirler. Kendi işlerinden geldiği için yapmazlar yani. Az önceki videodaki adamı neredeyse herkes savunmuş. Şaka yapmıyorum bu arada, yorumları gidip kendiniz de okuyabilirsiniz. Bir kişi bile yorumlarda şiddete gerek var mıydı, niye böyle bir şey yaptı vesaire yazmamış. Çünkü bu insanlar bana göre kolaya kaçıyor. Önce sebebe, sonra sonuca bakıyorlar. Yani olayların nasıl geliştiğine falan bakmıyorlar. Niye dayak yemişler? Kaybettikleri için. Sonuç ne olmuş? Adamlar maçı kazanmış. Bu kadar. Bu adamlar sadece buna bakıyor. Bence bu yanlış. Ki ben bu çocukların ailesi de bu olaylara karşı niçin hiçbir şey dememiş onu da anlamış değilim. Benim ileride bir çocuğum olursa inşallah böyle bir şey yapmalarına asla izin vermem. Müsaade de etmem yani. Ben şiddetle bir şeylerin çözülmesi gerektiğine gerçekten inanmıyorum ya. Nasıl ki burada şiddet uygulayan insanlar kendilerine şiddet uygulanmasını istemiyorlarsa başkalarına da aynen o şekilde şiddet uygulamamaları lazım. Şimdi sizlere izleteceğim görüntülerde bu sefer de bir öğrenciye şiddet var. İki farklı görüntü izleteceğim, ardından üzerine konuşacağız. Ağzımı biraz bozacağım kusura bakmayın ama şu az oldu diyen o çocuklarından mutlaka herkesin sınıfında vardır. Ya bir insan bu kadar yalaka olamaz ya. Neyse, diğer görüntüye geçelim. Şimdi ikinci video üzerine fazla konuşmaya gerek yok çünkü bu adamın uyguladığı şey şiddetten de öte bir şey. Buradaki adam sadece bir tokat atmış mesela. Fakat buradaki öğretmen gerçekten bildiğiniz dövmüş. İkisi arasında bir karşılaştırma kesinlikle yapmayacağım ki zaten bu öğretmene yeterince tepki göstermişler. Fakat birinci videodaki öğretmenle buradaki antrenörlerin çok da bir fark olduğunu şahsen ben düşünmüyorum. En nihayetinde ikisi sadece tokat atmış yani öğrencilerine. İkisinin uyguladığı şiddet tamamen aynı. Fakat insanlar buradaki öğretmene çok fazla tepki gösterirken işinden olmasını isterlerken ki işinden de olmuş zaten. Buradaki antrenöre kimse hiçbir şey söylememiş. Hatta aksine savunmuşlar. Neden? Çünkü sebep ve sonuç ilişkisine bakıyorlar. Buradaki adam bir başarıya ulaşmış mı? Evet ulaşmış. Buradaki kadın bir başarıya ulaşmış mı?
Bilinmiyor. Ama baktığımız zaman ikisi de şiddet. Mesela bu kadının şiddet uyguladığı öğrencisi gidip bir sınavda birinci falan olursa bu öğrencinin başarısını gerçekten bu kadına mı bağlayacağız? Hayır abi, ne alakası var? Kendisi başarmış, kendisi yapmış yani. Bir şeyleri illa şiddete bağlamaya gerek yok ki. Ben gerçekten şiddetle bir şeyler çözülecekse bile şiddete başvurulmaması gerektiğini düşünüyorum. Hatta çok iyi hatırlıyorum, ortaokulu ben Türkiye'de okumuştum. Matematik hocamız vardı bizim bir tane. İsim de vereceğim hatta, Bekir Hoca. Hatta küfür de edeceğim. Senin buradan ben koyayım. Bu adamdan benim yemediğim tokat, yemediğim dayak kalmamıştı. Hatta komik olan bir şey var ki kendisi Alemin Kralı'ndaki Kubat'a benziyor. Yemin ediyorum benziyordu bu arada, bak Allah çarpsın, böyle bir şey olamaz. Şimdi bu adamdan yediğim dayaklardan sonra birazcık akıllandım mı? Evet akıllandım. Ama bazı konularda da çok fazla hırçınlaştım aslında. Yani tam olarak bir akıllanma denemez buna. Hatta aksine ben ortaokulda çok gıcık, sürekli insanlarla kavga eden ve sevilmeyen bir tiptim. Bunun en büyük sebebi bence matematik öğretmenimdi. Öyle ki Avusturya'ya gittiğim zamanlarda, liseyi biliyorsunuz ki orada okudum. Avusturya'da mesela şiddet uygulamak kesinlikle yasak bir şey. Eğer ki öğretmenin size bırakın şiddeti küfür bile ederse okuldan atılıyor ki bunun örnekleri var zaten, bilenler biliyordur. Geçenlerde böyle bir şey yaşandı. Hatta benim eski okulumda yaşanmış bir olaymış bu. Bir öğretmen öğrencilerine küfür ettiği için okuldan atılmış. Oradaki kurallar bayağı bir sert. Ama baktığınız zaman ben lisede gerçekten çok daha disiplinli bir öğrenciydim ya. Bana motivasyon konuşmaları yapıyorlardı, destek oluyorlardı, yardım ediyorlardı. Yani ben bu destekleri hissediyordum. Ve ben gerçekten de aslında orada anladım. Şiddet sadece kolaya kaçmak. Bazı şeyleri çözse bile bu sadece kolaya kaçmaktır. Bunu farklı şeylerle de çözebiliriz yani. Umarım söylemek istediklerimi anlamışsınızdır ve tekrardan söylüyorum, bu tartışmaya açık bir konudur. Sizin fikirleriniz çok daha farklı olabilir, benimle aynı düşünmüyor olabilirsiniz. Yorumlara bunları yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.